Hadi bakalım başlıyoruz. 7 tane paketimiz var. 81 2 nadirle başlayalım. Buradaki paketleri açıp sonra karma paketlerini yapıp karma paketleriyle karşınızda olacağız. Çünkü 82-20'yi açmazsak karma oyuncu paketini yapamıyoruz. Abdurrahman İshak'tan çok memnun kalmış. Umarım biz daha iyilerini çıkartırız bu hesaba. Daha ileriyle oynarsın diyoruz. Hadi bakalım, şans birilerinden yana olsun abi. Siz de ne çıkarttınız yorumlarda belirtin. Bu promoyu hala sevenler sevmeyenler var mı? Bunları da bekliyorum abi. Promodan iyi şeyler çıkarttıysan kesinlikle bak yaz yorumlara. Çünkü gerçekten bunları merak ediyorum. Satabilir paketleri zaten açacağız abi. Mega paketler gelsin. Hadi bakalım. Sağdan geliyor. Portekiz, Forvet. Ohoho! Cristiano Ronaldo. Satılabilir. Su Cristiano Ronaldo. İşte bu. İşte bu. Cristiano Ronaldo. 55K. Çok iyi hocam. Çok iyi. Müthiş. Müthiş. Yani gerçekten şöyle bir şeyin gelmesi bayağı bir sevindirdi abi. Çok iyi be. Hiç beklemiyordum biliyor musun? Gol kart mı falan hiç bakmadım çünkü. Sadece Portekiz'den kim gelir diye düşündüm. Forvet lan dedim. Bildiğim kadarıyla bir tek Andre Silva var galiba dedim. Jimenez. Ama şanslıyız hocam. Şanslıyız. Cristiano Ronaldo. Hadi bakalım. Gelebilecek en yüksek reytingli oyunculardan birisi geldi. Mega'yı açalım. Sonra iki tane karmamız var. Hadi gelsin. Gene sağdan geliyor. Gene mi abi? Helal olsun Joe. Helal yani. Araujo değil. İki tane Jimenez'in gelmesi büyük bir şans herhalde. Bundan daha büyük bir şans varsa o da şunun ikisinden yüksek oyuncu çekmek. Hadi bakalım gelsin. Hadi Zabırt. Hadi Mansiyon iyi bir şey ver. Oo güzel abi. Müthiş müthiş. Alphonso Davies. Çok iyi. Çok iyi. Düştü mü fiyatı bilmiyorum ama düşmüş olabilir. 500K 300K. Alphonso Davies. İşte Mane olsa var ya kadroda müthiş kim ya ama Alphonso Davies hoş geldin. Çok iyi kartlar aldık Apo sana. Hadi 85 artı karma bir tane daha iyi bir şey. OTV Haaland ver bari. Leva mı? <laughs> Ya ne yapıyorsun sen? Bu ne? Bu ne? Bu ne abi? Çok iyi be. Yani aldığımız reytingler inanılmaz iyi abi. Aldığımız reytingler inanılmaz iyi. Ronaldo ve Lewandowski geldi kafadan. Lewandowski. Of. Of 93. Bunu hiç göreve basma, kalsın bu ya. Şu hali bile 200K zaten. Lewandowski. Müthiş bir şey. Şimdi kendi hesabıma gidip kendi paketlerimi açacağım. Ondan sonra bunların paketleriyle de tabii gidip 85 artı karmalara devam edeceğiz. Onları da birleştirip videoyu yavaş yavaş sonlandıracağız. Önce Nadir altını açalım. Eleme paketlerimiz 6000 yeter diye düşündük. Walkout'la başladık. Almanya. Müller. Güzel başladık abi. Yani güzel güzel güzel. Güzel. 82 artı 20'leri de dün yapmıştım ben. Belki ondan da iyi bir şey vurursak güzel olur. Rating yüksek istiyorum artık. Çünkü ikonu da yavaş yavaş yapıyoruz. Bir görevini yaptık. Diğer iki görevini de yapacağız. Belki bu videoda yaparsak, bu videoyla birleştirirsek iyi olur. Yok artık. O kadar kötü beklemiyordum abi. Dedim acaba Oblak mı da Handan. Handan geldi. 84'te işimizi görür ama biz 85 istiyor ya görev. O yüzden 85 alsak daha güzel olacak. Hadi bakalım. Gene sağdan, soldan gelmiyor. İtalya. Gene 84. Gene 84'ü kaptık abi. Chiellini. Arkası Eden Hazard'la beraber 5 tane kopya. Hadi bakalım. Şimdi 2 tane paketimiz var. 82-20. Önce bunu açalım. Sonra öbürünü açarız. Hadi bakalım gelsin. Haftanın takımı değil. Normal. Brezilya. Yani Casemiro olsa. Neyse. Junior falan filan. Arkada kim var abi kopya? Lemar. Satılabilir vardı sanki. Evet. Lemar satılabilir vardı ve son paket. 3, 2, 1. Zabırt dedim. 82-20. Geliyor dostum. Hadi. Gene sağdan geliyor. Ver güzel bir bayrak. Verdin mi? Abi Skriniar değil ya. Değil be dostum be. Değil be. İkisinden de yakın rating çekmek. Lukaku, Tadic, Ben Yedder. 4 tane kopya var. 4'ü de herhalde biraz önce gelen oyuncular değil mi? Ve şimdi Abdurrahman hesabına tekrardan geldik. 82-20 açıyoruz. 3, 2, 1. Zabırtingen abi be. Hadi. Ver yüksek bir şey ver be dostum be. Hadi be. Daha döneceğimiz çok şey var. Navas'ı verdi. Keylor Navas. Daha geçen gün dedim ki, lan dedim bunun Premier Lig kartını hiç çekmedik dedim. Paris'teyken sürekli geliyordu. Onu da aldık. Ağzımızda adam çağırıyoruz. Arkasında Fabinho var. 84 yani bakalım 82 de çok. Neyse. Bunlarla tabii ki gene dönülür abi. O yüzden çok da şey yapmamak lazım deyip şimdi yapıp geliyoruz. Hadi bakalım 3 tane yaptık. Yanında da bedava paketlerle geldik. Bakalım bedava paketlerden de bir şeyler gelecek mi? Sürekli bunu grindliyorum biliyor musun? Bazen bu paketleri video dışı açıyorum. Normal paketlerini videoda açıyorum. Bazen de böyle videoya ekliyorum. Eğer işte veya dışarıda olursam, vaktim de olmazsa, bazen vaktimiz olmuyor. Eğer vaktimiz olmazsa abi 9'dan önce yetiştirmek için dışarıda açıyoruz ama şu an saat 9'a yarım saat falan kalmış. Saat 8.30'a geliyor. Şimdi açalım dedik. Anca yetişir dedik. 82-20'leri açtık. Şimdi de kampanya paketlerini açıyoruz. Her gün elimizden geldiğince 5 tane kampanya paketini yapmaya çalışacağım. Yaparsam çok iyi olur. Kadromu değiştirmek istiyorum. Walkout'umu aldım, satılabilir.
Lewandowski. Satılabilir. Robert Lewandowski. Bu videoda iki tane geldi be. İki kere Polonya bayrağını görüp de bu adamı çekmek iki kere gerçekten farklı bir seviye. Bu arada Real forması yakıştı. Neden olmasın? Real forması da yakıştı dostum. Onu attık yukarı, yanlış adamı attık abi. Mahmut Davut. Leva'yı satarız ya. Yani 90 birlik oyuncu şu an görev basmayı düşünmüyorum. Draft fişi pakette vermiş. Yani o yüzden yapın. Bak yapın abi, yapın. Görevleri yapın. Böyle böyle kadronuza oyuncu girecek. Bazen para etmiyor dediğin oyuncu para ediyor. Onlara da bak, dikkat et. Yani birçok oyuncu para edebiliyor. Şaşırtabilir derecede yani. Bazen diyorsun ki lan Thiago Dalo 75'lik veya Orban ne işe yarayacak diyorsun. Bir bakıyorsun 3K adam. Bir görevde kullanılıyor. O yüzden bunlara dikkat edin abi. Açın. Paketlerinizi açın ve satın. Ben açma taraftarıyım. Her zaman biliyorsunuz ki zaten paketleri biriktirmeye dayanamıyoruz. Hadi bakalım 3 tane kampanya. Önce ortadaki Zagırt dedik. Değişik geldi. OTV. Haaland ver be. Yani kötü değil aslında ya. Darwin Nunez iyi gidiyor son zamanlarda. Artar mı bilmiyorum. Kötü değil en azından. İyi bir kart geldiğini düşünüyorum. Yani hiç yoktan en azından boş çekmedik diyebilir miyiz? 100 küsür kası vardır belki. Yani 100K. Çok kötü bir kart değil. O yüzden hani pek de üzülmedim diyebilirim yani. 87'lik Toliso'dan veya başka birinden iyidir. 86'lık o şey Brezilyalı birini çekmiştik, ondan iyidir. Hadi. İngiltere. Ya be yapma ya, yapma ya. Delali olmaz ya. Delali olmaz ya. Mesela bu 80'lik Delali beni o kadar sevindirmedi. Heyecanlandım ama sevinmedim. Çünkü yani artmayacak muhtemelen. Oynamayacağını ne söyledi herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Hadi bakalım. Son. Hadi. Tabii gene iki tane daha yapacağız da. Hadi bakalım. Gelsin. Hadi kış jokerleri iyi bir şey ver. Kim ya bu? Abi bu da mesela çok kötü ya. Orjan. Aslında bizde oynar bu kart da. Hadi. Hadi dostum. Kalkmadı bile. ADM arkası Ciro. 82'lik oyuncuya bile ihtiyacımız var. Hadi karma paketi. Hadi. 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 Gelsin. Hadi. Kim vardı? Abi Benteke. Yapma ya. Lan unuttum dedim, iyi bir şey mi var acaba Belçika'da falan. Abi Benteke çok kötü be dostum be. Bilmiyorum oynuyor mu? Artar mı bu kart? Yani göreve basılır mı? 15K'lık falandır abi bu. 20K'lık kart yani. Kesin oynamıyordur ya. Oynasa da nasıl kim alacak abi bunu? Ve şimdi önce karışık oyuncu, sonra diğer paket, en sonunda karma paketini açıp bu işi bitirelim. 20 paketini pardon, ne karması? Artık karma aça aça karmacı olduk abi. Hadi. Hadi. Gelsin.
Elektrum sonra 82 artı 20. Onunla da artık karmaya döneceğiz. Ama videoyu biz yavaş yavaş sonlandıracağız artık, yeter. Çünkü beynim yandı abi ya. Sürekli çıkıyorum giriyorum çıkıyorum giriyorum falan böyle. Bir de 10 dakika kaldı. Yani umarım iyi bir şey alırız. 3, 2, 1 yolladık abi be. Hedef yüksek oyunculardan fazla gelsin. Hadi. Brezilya. Oho, Neymar. Bu hesapta Totvi Neymar da var zaten. O yüzden yani kullanacak bir kart değil tabii ki ama Neymar hoş geldin dostum. Yüksek bir şey istedik. Yüksek bir şey geldi. Casemiro bekliyorken Neymar gelmesi gerçekten çok... Oho, Modric. Arkasında Modric biraz 83 fazla gibi ama kopyada orada da gene biraz önce kullandığımız Ricardo Pereira tekrardan geldi dostum. Yani 82'nin fazla var mı? 2 burada var. 5 de burada var. Yok, 5 yokmuş, 4 varmış. İyi, 6 tane. Kötü değil abi, bunlarla dönülür diyoruz. İkonu da yaparsak tadından yenmez diyoruz. İzlemeye devam edin. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.